Harry Potter ve Ateş Kadehi. Dünya Quidditch Kupası. Harry yaz tatilinde Weasley ailesiyle birlikte Dünya Quidditch Kupası'na gider. Ancak etkinlik Voldemort'un takipçileri olan Ölüm Yiyenler tarafından basılır. Gökyüzünde Voldemort'un işareti karanlık işaret görünür. Bu olay Voldemort'un dönüşünün habercisidir. Hogwarts'ta 3 büyücü turnuvası. Bu yıl Hogwarts'ta büyük bir etkinlik yapılacaktır. 3 büyücü turnuvası. Hogwarts, Durmstrang ve Beauxbatons okullarından öğrenciler katılacaktır. Her okuldan sadece 17 yaş üzeri bir öğrenci katılabilir. Katılımcılar Ateş Kadehi tarafından seçilecektir. Seçilenler Hogwarts'tan Cedric Diggory, Durmstrang'dan Victor Krum, Beauxbatons'tan Fleur Delacour. Ama şaşırtıcı bir şekilde kural dışı olarak Harry Potter'ın da adı çıkar. Harry 14 yaşındadır ama bir şekilde yarışmaya dahil edilmiştir. Turnuvanın görevleri. Turnuvada 3 büyük görev vardır. 1. Ejderha görevi. Her şampiyon bir ejderhadan altın yumurta almalıdır. Harry cesareti ve uçma yeteneği sayesinde başarılı olur. 2. Sualtı görevi. Katılımcılar gölün dibine dalarak sevdiklerini kurtarır. Harry kendi rehinesinin yanı sıra diğerlerini de kurtarmaya çalışır. Bu da onun iyiliğini gösterir. 3. Labirent görevi. Labirentin içinde tehlikeler vardır. Cedric ve Harry sona kalır. Birlikte kupaya dokunmaya karar verirler. Ancak kupa bir anahtar büyücü nesne çıkar ve onları mezarlığa ışınlar. Voldemort'un dönüşü. Mezarlıkta şunlar olur. Cedric Diggory öldürülür. Harry esir alınır. Voldemort'un takipçileri ölüm yiyenler toplanır. Harry'nin kanı kullanılarak Voldemort bedenine kavuşur. Voldemort, Harry ile düello yapar. İkiz asa çekirdeği nedeniyle asalar birleşir ve ölenlerin hayaletleri Lily, James, Cedric Harry'e yardım eder. Harry kaçar ve Cedric'in cesedini de getirir. Sonuç. Harry Hogwarts'a döner ve Voldemort'un döndüğünü söyler. Ancak bakanlık inanmaz. Dumbledore, Voldemort'a karşı büyük savaşın başladığını anlar. Harry'nin artık sıradan bir çocukluk yaşaması imkansızdır. Açıklamalı yorum.
1. Çocukluktan gençliğe geçiş. Bu kitap Harry'nin büyüdüğünü ve artık çocuk oyunlarının ötesinde ölüm ve kötülükle yüzleştiğini gösterir. Cedric'in ölümü masumiyetin sonudur. 2. Cesaret ve adalet. Harry turnuva boyunca sadece cesaret değil, aynı zamanda vicdanlı bir karakter gösterir. Özellikle ikinci görevde başkalarının hayatını da kurtarması bunun sembolüdür. 3. İhanet ve karanlık. Barty Crouch Jr. sahte Moody kılığına girerek Harry'nin adını ateş kadehine koymuştur. Bu ihanet Voldemort'un planlarının ne kadar sinsi olduğunu gösterir. 4. Ölümün gerçekliği. Seride ilk kez önemli bir karakter Cedric ölür. Bu ölüm Harry'nin hayatında geri dönüşü olmayan bir kırılma noktasıdır. 5. Voldemort'un dönüşü. Artık Voldemort sadece bir hayalet değil, gerçek bedeniyle geri dönmüştür. Bu serinin geri kalanının tonunu daha da karanlık hale getirir. Genel mesaj. Harry Potter ve Ateş Kadehi bize şunu gösterir. Büyümek, sorumluluk almak ve zorluklarla yüzleşmek demektir. Gerçek cesaret sadece kendi zaferini değil, başkalarının hayatını da önemsemektir. Karanlık geri döner ama umut ve dostluk her zaman ışık tutar.